Salgın döneminde temassız kredi kartı kullanımı geçen seneye oranla 2,5 kat arttı. Temassız kartların yaygınlaşmasıyla sanal yan kesiciler de meydana çıktı. Peki temassız kart kullanıyorsak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Haberimize bakacağız.
Temassız onayland.
Lütfen bir kart okutun.
Müşterilerin genel tercihi temassız kart.
Yani ben açıkçası bu virüsten dolayı çok temas etmemek için yani biraz daha temassıza yönlenmek istedim.
Temassız kart kullanımı bir önceki yıla oranla 2,5 kat arttı. Kartın elden ele geçmemesi, özellikle işte tuşlara basılmaması çok önemli bir etki sahibi oldu.
Salgın döneminde temassız kredi kartı kullanımı oldukça arttı. Vatandaş virüsten korunmak isterken dolandırıcıların avı oluyor. Alışverişlerinde temassız kredi veya banka kartı kullananlar haberleri olmadan dolandırılabiliyorlar.
Temassız kartları arka cebe koyduğumuz an aslında biz ne yapıyoruz? Sanal yan kesicilere bir nevi yer hazırlamış oluyoruz. Neden? Özellikle gizli gizli yaklaşarak sizin hemen arka cebinizden ne yapıyorlar? Olduğu gibi parayı çekiyorlar.
Şimdi daha çok insanlar pandemiden dolayı temassızı tercih ediyorlar.
Daha çok nakitten çok kart kullanılıyor ve temassız kullanılıyor.
Özellikle insan kalabalığı olan toplu taşıma, pazar yerleri ve mağaza gibi yerlerde sanal yan kesiciler iş başında oluyor.
Cüzdanlar kullanmalıyız ve tabii ki kartı izole etmeliyiz. Ne yapabiliriz? Bir alüminyum folyoyla sararak kartımızı arka cebe de değil, yine dediğim gibi ön ceplere koyarak en azından bir şekilde kendimizi koruyabilme şansımız söz konusu olacaktır.
Temassız onayland.